demişim. Dün de bir, bir, bir şey paylaşılmış, bir şey paylaşılmış orada. Orada bir şey paylaşılmış. Ee, ben sözde demişim ki iki hafta. Benim ilişkim sözde iki hafta sürmüş. Benim ilişkim sözde e, dört ay sürmüş. Sözde yedi ay sürmüş, altı ay sürmüş, falan sürmüş, filan sürmüş. Ben hep bunları söylemişim. Magazin Cansu'nun sayfasındaki yorumların hepsine bunu yazdınız değil mi? Hepsine bunu yazdınız değil mi? Yazdınız. Tamam, güzel. Benim hangi yayında, nerede, hangi tarihte, ne zaman bunu söylemişim onu bulun. Bana atın dedim. Değil mi? Değil mi? Ee, bulamadınız. Çünkü yok. Çünkü öyle bir kayıt yok. Çünkü öyle bir kayıt yok. Öyle bir kayıt yok çünkü ben öyle bir şey söylemedim. Dün bana benim aldığım D M'leri ben dün hatırlıyorum. Kimse kusura bakmasın. Ha, üşendiniz. Bulun kardeşim. Bulabilirseniz bulun. Varsa öyle bir şey. Ben kimsenin e, onu şunu bunu bilmesi için falan anlatmıyorum burada. Bilginiz olsun.
Çünkü ben ebediyen gözlerine sürgünüm.
O li-, yani şu bana linç atmayı kesin artık.
Sevgimi tehlikeli sulardayım.
Cansu'ya da bugün paylaştırdım.
Göz bebeklerine mesafem bir dudak payı. Bir daha bana karışım tekrar paylaşamasak diye bir dudak çayı.
Linç atacağınız bir durum yok. Ben linç atacağınız hiçbir durum yapmadım.
Boşluğunu doldurmadım. Daha yer açtım.
Bir ilişkiye